Tuvaletli otobüs. Kalabalık bir mekandayım. Pazar yeri gibi. Çoğunlukla kadınlar ve çocuklar. Kadınlar çocukların ellerinden çekiştirerek onları sağa sola götürüyor. Adamlar da var. Yere çömelmiş yaşlıca bir adam. Üzerinde soluk renkli, grimsi bir ceket ve aynı renkte bir pantolonu var. Sigarasını yere atıp ayağa kalkıyor. Pis herif, yere çöp atılır mı? Nefret ediyorum ondan. Hava çok sıcak. Akşamüstü olmuş ama güneş hala batmamış. Kavurmaya devam ediyor. İnsanlar otobüslerin gölgelerinde birikmiş. Yan yana duran dev gibi otobüsler. Hepsi ne kadar da lüks. Uzay araçlarına benziyor. Parlak, metalik renklere boyanmışlar. Dikiz aynaları kafalarının önünde boynuzlar gibi duruyor. Kendi otobüsümü arıyorum. Tuvaletli olanı. Bana ucuz otobüslerin tuvaleti olmaz demişlerdi ama ben bir tane buldum. İstanbul'a gidene kadar üç saatte bir mola veriyorlar. Ya çok çişim gelirse, ya otobüse bindiğim anda çişim gelirse, üç saat tutmam gerekirse, yanında kocaman Pasifik Turizm yazan otobüs orada. Peşimde sürüklediğim tekerlekli bavulu bagajcıya vermek için sıraya giriyorum. Bir süre sonra kuyruk ilerlememeye başlıyor. Yaşlı bir kadının bagajcıyla tartıştığını görüyorum. Bagajla ilgili ne tartışabilirler ki? Yaşlı kadınlar çok huysuz oluyor. Hayır, bu kadın gibi iyi giyimli, modern görünümlü olanları huysuz oluyor. Belli ki mutlu bir hayat geçirmiş, eski günlerini özlüyor. Tartışma bitiyor, sıra bana geliyor. Bagajcı bavulumu alıp bana plastikten bir numara veriyor. Hemen sırt çantama koyuyorum. Ne de olsa onu yanımda otobüse götüreceğim. İçinde radyolu Walkman'im ve kasetlerim var. Komik dergilerim var. Krakerlerim ve içme suyum var. Ama içme suyunu mümkün olduğu kadar az kullanacağım. Otobüsteki hostesten isterim. Onların suyu bedava. Sonunda koltuğuma oturdum. Ne kadar da rahat. Sanki evimdeki koltuk gibi. Şoförün motoru çalıştırmasıyla birlikte yüzüme doğru serin bir rüzgar esmeye başlıyor. Dışarının sıcağını unutuyorum. Uçakta gibiyim. Yoksa uçakta mıyım? Uçak ama ben yüksekten korkarım. Neyse ki pencereden bakınca karayolunu gördüm. Evet, otobüsteymişim. Ama yine de içimde bir huzursuzluk var. Otobüsle ilgili. Artık eminim. Aradan yıllar geçmiş ama ben hala korkuyorum. Unuturum sanıyordum ama unutamamışım. Keşke uçağa binseydim. Otobüsün erkek bir hostesi var. Devamlı bize yiyecek, içecek dağıtıyor. Hem de hiç para almadan.
Önce isteyenlere elindeki şişeden bardağa su koyup verdi. Sonra içi krakerle dolu bir sepeti yolcuların arasında dolaştırdı. İsteyen istediği kadar alabiliyor ama ben bir tane aldım. Fazla almak kabalıktır. Etraftan ayıplarlar sonra. Şimdi de sıcak su dağıtıyor. İsteyen çay kahve yapıp içsin diye. Yanımdaki şişme adam kahve istiyor. Ben bir şey istemiyorum. Zaten uykum var. Güneşin batışını seyrediyorum. Eski sarılığı kalmamış. Gökyüzüne duran parlak bir portakal olmuş. Ama korkacak bir şey yok. Yarın eski gücüne kavuşacak biliyorum. Günün sonuna kadar bizi ısıtmak için çok yakıt harcıyor. O yüzden yakıtı bitiyor. Gece olunca sönüp yakıtını biriktiriyor. Küçükken annem söylemişti. Mantıklı değil mi? Tepede ay var. Güneşin batmasını beklememiş. İnşallah yine kötü şeyler olmaz. Belki de hiç binmemeliydim otobüse. İstanbul'a gitmesem de olurdu. Orada dayımın marangozhanesi var. Onun yanında çalışacakmışım. Burada iş bulamaz mıydım sanki? Bulabilir miydim? Babam olsaydı bulurdu bana. O beni çok severdi. Hep üstüme düşerdi. Ama o öldü. Öldü o. İş bulamaz bana. Bütün gün koşturdum. Çok yoruldum. Artık uyumak istiyorum. Ama yanımdaki şişman adam çok çirkin kokuyor. Söylesem kızar mı acaba? Söyleyemem. Ayıp olur. Acıyı düşünmezsen daha az hissedersin demişti annem bana babam öldüğünde. Ben de kokuyu düşünmeyeceğim. Güzel şeyler düşüneceğim. Balın kokusunu, kokulu silgilerin kokusunu, anneme aldığım sümbülleri, babamın kokusunu. Babam sigara kokardı. Çünkü çok sigara içerdi. Ama sigarasını hiç yere atmazdı. Hep kül tablasına koyardı. Onun yüzünden sigara kokan insanlara hemen kanım kaynar. Evet, sigara kokusunu düşünmeliyim. Şişman adam tepesine duran düğmeye basıyor. Düğmenin ışığı yanıyor. Erkek hostes geri geldi. Adama bir isteğiniz var mı diye soruyor. Adam bir bardak su daha istedi. Oysa bir bardak içmişti zaten. Kahveden sonra tekrar susamış olmalı. Gözlerim kapanıyor. Otobüsün içinde herkeste bir telaş var. Kimse susmuyor. Herkes bağırıp çağırıyor. Şoför bile yerinde yok. Birçok kişi gibi o da otobüsten inmiş, elinde feneriyle yerde yatan bir adama bakıyor. Kadınlar ağlıyor. Annem de ağlıyor. Anne ağlama diyorum, elini tutuyorum. Otobüsün geçmiş olduğu yolda o yatan adamlardan çok var. Hepsi de ölmüş. Pamuk Prenses, hayır hayır, Hansel ve Gretel'in ekmek kırıntıları gibi. Belli aralıklarla yola serpiştirilmişler. Ben de otobüsten iniyorum. Yerde yatan adama bakmak istiyorum ama annem izin vermiyor. Eliyle gözlerimi kapatıyor. Ben yine de parmaklarının arasından görüyorum. Babam orada yatıyor. Kafasını çok sert çarpmış herhalde. Hep kan içinde kalmış. Ben de ağlıyorum. Babam ölsün istemiyorum.
Otobüsteyim. Herkes uyuyor. Gece olmuş. Yanımdaki şişman adam horluyor. Tam dört saat yirmi dakika uyumuşum. Uyanık birileri var mı diye ayağa kalkıp etrafıma bakıyorum. Arkalardan bir hanımefendi yerinden kalkmış tuvalete gidiyor. Benim de tuvaletim gelmiş. İşi inşallah çabuk biter. Şişman adamın horultusunu duymamak için Walkman'imi kulağıma takıyorum. Ama ben başkaları gibi şarkı, türkü dinlemem. Annem küçüklüğümde bana hep klasik müzik dinlettirirdi. Bana iyi geleceğini söylerdi. Walkman'im Mozart çalıyor. Pencereden dışarıyı seyrediyorum. Uğurlu yıldızlarım orada. Benimle birlikte geliyorlar. Onlar beni hiçbir yerde yalnız bırakmaz. Gemilere eşlik eden yunuslar gibi her yere peşimden gelirler. Benim arkadaşlarım onlar. Şu üç tanesi. Uf, çok sıkıştım. Şişman adamın tepesindeki düğmeye basıyorum. Düğmenin ışığı yanıyor. Erkek hostes gelince rica edeceğim. Tuvaletteki hanıma çabuk olmasını söylesin. O gelene kadar yine dışarıyı seyrediyorum. Yıldızlarımdan biri kaybolmuş. Karşıdaki dağın arkasına saklanmıştır kesin. İşte orada. Saklandığı yerden çıktı. Yine üç tane oldular. Mozart'ın eşliğinde martılar gibi havada süzülüyorlar. <sighs> Erkek hostes hala gelmedi. Eğer o da uyumuyorsa şimdiye kadar çoktan gelmiş olması gerekirdi. Ama belki de gelmiştir. Kulağımda Walkman olduğu için fark etmemişimdir. Tekrar kalkıp hostesi aramak zorundayım. Tuzlanmamış kurban derisi gibi kokan şişman amcanın üzerinden kafamı çıkarıp koridora bakıyorum. Adamın horlaması birden kesiliyor. Gözlerini açmış bana bakıyor. Bacağına bastırınca uyanmış olmalı. Hayrola diyor. Erkek hostesi arıyordum diyorum. Erkek hostes görünürde yok. Yerime dönüyorum. Uslu olmam lazım. Kimse beni ayıplasın istemiyorum. Anlaşılan şişman adamı fena uyandırmışım. Hala daha uyumadı. Belki o da uykusunu almıştır. Şimdi ayağa kalktı. Gitti. Nereye gidiyor ki? Tuvalet dolu. İleride kayboldu. Tepedeki pervanesiz vantilatör sağ olsun, o gidince kötü kokusu da gitti. Hava temizlendikten sonra hatırladım amcanın koktuğunu. Demek ki kokuyu unutmayı başarmışım. Umarım amca çabuk gelir. Çünkü hemen tuvalete gitmem lazım. Dayanamayacağım artık, karnım ağrıyor. Amca gelene kadar sabretmeliyim. Tuvaletimi düşünmemeliyim. Mesela temiz havayı düşünebilirim. Aslında içimdeki sıkıntı sadece tuvalet değil. Biliyorum saçma sapan düşünceler ama başıma yine kötü bir şeyler gelecek diye korkuyorum. Arkada oturan hanım yerine döndü mü? Ayağa kalkıp tuvalete giderken rahat görmüştüm ama bu ışıkta onun koltuğunda oturan biri var mı yok mu anlamak çok güç. Peki erkek hostes nerede? Şişman amcaya gelmezse? Bekliyorum. Hiçbir şey yapmadan bekliyorum. Artık manzara seyretmek de istemiyorum. Yıldızlarım da Mozart da yardım edemiyor bana.
Çişim var işte, çişim var. Arkamda hareketlenmeler oluyor galiba. Belki hostes geri gelmiştir diye arkama dönüp tekrar koridora bakıyorum. Sol çaprazımda yaşlı bir teyze uyanmış. Loş ışıkta kesin olarak seçemiyorum ama bagajcıyla kavga eden teyzeye benziyor. Çantasından bir kutu çıkardı. İlaç kutusu olmalı. Kutudan aldığı hapı ağzına attı. Üstüne de önünde duran suyunu içti. Yazık. İlaçlara bağımlı olmak ne kadar da kötü bir şey. Uykunu bile ona göre ayarlamak zorundasın. Teyzenin boşu boşuna uykusu açıldı. Allah kahretsin. O da koridora çıktı. Kafanız yetmiyor mu? Tuvalet dolu. Dolu olmasa önce ben giderdim. Karnım artık ağrımıyor. Acıyor. Çişimi fazla tutmamam lazım. Annem demişti. İdrar kesem değinir sonra. Ameliyat olmam gerekir. Ameliyat olmazsam ölürüm. Dayanmalıyım. Derin derin nefes almalıyım. Önümdeki su bardağı hala doluymuş. Suya bakmamam lazım. Ama susadım. Hem çişim var hem de susadım. İkisine birden katlanamam. Herhalde bundan daha kötü sıkışamam. Bu pervanesiz vantilatör dilimi damağımı kuruttu. Suyumun geri kalanını içiyorum. Su sanki midemden hemen geçip sidik torbama gitti. Çişin yaptığı baskının üzerine çöktü. Elimle karnıma bastırıyorum. Çişin aşağıya yaptığı baskıyı azaltmak için ben de yukarı baskı yapıyorum. Ne kadar aptalım. Bütün mola süresince uyuyormuşum. Bir dahaki molaya bir saat var daha. Ama ne yapacağımı biliyorum. Şoföre söyleyeceğim. Şoförle konuşmak yasaktır ama ben yapacağım. Aradan ne kadar zaman geçti, teyze tuvaletten gelmedi. Koltuğu boş. Yan koltuğundaki yaşlı amca da huzursuzlanmaya başladı. Teyzenin kocası olmalı. Yoksa bayan yanı vermezlerdi. O da tepesindeki düğmeye bastı. Bulunduğum yerden şoför koltuğunu göremiyorum. Otobüs hareket ediyor olduğuna göre yerinde olmalı. Yoksa otobüs kendi kendine gidemez ki. O sadece bir makine. Erkek hostes ışıklı düğmeye basan yaşlı amcaya da gelmedi. Ayağa kalkıyorum. Şişme amca yerinde olmadığı için koridora geçmem kolay oldu. Öne doğru ilerliyorum. Evet, şoför orada. Yanına yaklaşıp affedersiniz, hostes bey nerede biliyor musunuz diyorum. Çağrı düğmesine basın hemen gelir diyor, gözünü yoldan ayırmadan. Yemin ederim bastım, kendisi hiçbir yerde yok diyorum. O zaman en arkadaki yerinde uyuyakalmıştır diyor. Orada olmadığını biliyorum ama yine de emin olmam lazım. Otobüsün arkasına doğru ilerliyorum. Yolda yaşlı amcayı görüyorum. O da karısını merak etmiş olmalı. Ayağa kalkıp tuvalete yöneliyor. Yürürken her adımımda biraz daha altıma kaçırdığımı hissediyorum. Ben de amcayla gitmeliyim. Tuvaletin dolu olduğunu kendim görmeliyim. Amca otobüsün orta kapısının yanına gelince kapıyı açıp dışarı çıkacakmış gibi merdivenden aşağı iniyor.
Dört tarafı da kapalı bir minik kulübede sanki. Önünde otobüsün kapısı, sağında soğuk içeceklerin konduğu kilitli buzdolabı, solunda tuvaletin kapısı, arkasındaysa ben. Soluna dönüp tuvaletin kapısını çalıyor. Tuvalet dolu amca deyince aniden irkilip bana dönüyor. Varlığımı fark etmemiş olacak. Kapıyı bir daha çalıyor. İçeride kimse var mı diye soruyor. Tuvalet dolu amca diyorum. Baksana kimse cevap vermiyor diyor. Tuvalet kapısının kolunu tutuyor. Ben de onun elini tutuyorum. Tuvalet dolu amca diyorum. Amca beni dinlemiyor. Kapıyı ittiriyor. Kapı açılmayınca kendine doğru çekip açıyor. Ama açmaması lazım. Tuvalet doluyken kapı açılmaz. Herkes seni ayıplar sonra. Yaşlı amca içeri giriyor. Ben de peşinden giriyorum. İçeride karısını görünce gözleri kocaman açılıyor. Karısının adını söylüyor. Perihan. Perihan diyor. Ama teyze cevap vermiyor. Çok korkuyorum. Lütfen cevap versin. Bir şeyler desin. Kötü bir şey dese yine de razıyım. Ama hiçbir şey demiyor. Uzun eteğini ve donunu dizinin altına kadar indirmiş, arkasına yaslanıp başını geriye atmış. Klozette öylece oturuyor. Açık gözleriyle sanki tavanı seyrediyor. Ağzı da gözleri gibi açık. Çenesi neredeyse yere düşecek. Amca paniğe kapılıyor. Kendini hemen dışarı atıyor. Tuvalet zaten üçümüz için çok küçük. Yardım istemek için ağzını kocaman açıyor. Ama ben tam zamanda yetişip kapatıyorum. Sakin olmak zorundayız. İnsanları uyandırmamalıyız. Ama amca benimle aynı fikirde değil. Bileğimi tutup ağzını kurtarmaya çalışıyor. Sanki delirmiş. Avucumu ağzına bütün gücümle bastırıyorum. Bana vurmaya çalışıyor. Karnıma vuruyor. Onun her vuruşunda ben de donumu dolduruyorum. Donum sırılsıklam oldu. Hissedebiliyorum. Sol elimle ensesinden yakalayıp sakinleştirmeye çalışıyorum. Ayağımı sağ tarafımda duran buzdolabının altındaki bölmeye sokuyorum. Otobüsün kapısı açılıyor. Amcayı ittiriyorum ama iki eliyle eşiğin iki yanını sıkıca tutuyor. Ne kadar ittirsem boş. Sol elimi de ağzının üzerindeki sağ elimin üzerine bastırıyorum. Amca artık ellerini ayaklarını kullanamaz. Tek yaptığı bağırmaya çalışmak. Kollarım dümdüz olana kadar geri gidiyorum. Bütün gücümü kullanıp ayakkabımın tabanıyla göğsünün ortasına tekme atıyorum. Aynı dev bir böceği ezer gibi. Çıkarmaya çalıştığı boğuk ses ton değiştiriyor. Gerilip bütün gücümle bir kez daha vuruyorum. Sağ eli kurtuluyor. Dengesini kaybedip aşağı düşüyor. Bir şey var mı diye arkasından bakıyorum. Otobüs hız tümseyine girmiş gibi hopluyor. Rüzgar üfül üfül esiyor. Üç yıldızım da orada. Hala peşimden geliyorlar.
Şehir dışında bir yerdeyiz. Etrafta dağlar var, ağaçlar var. Hiç ışık yok. Üç yıldızın bir sürü arkadaşını rahatça görebiliyorum. Tuvaletin kapısı açık. En sonunda boşaldı galiba. E, içeride, içeride ölü bir kadın var. Bu o yaşlı teyze. Biliyordum. Yine kötü bir şeyler olacağını biliyordum. Hemen erkek hostese haber vermeliyim. Kocası duyunca kim bilir ne kadar üzülecek. Hepsi benim yüzümden. Biliyordum işte. Uğursuzum ben. Tuvaletten dışarı çıkıyorum. Otobüsün kapısı açık kalmış. Üzgünüm ama artık dayanamayacağım. Daha fazla tutarsam idrar kesem patlar. Sonra ameliyat olmam gerekir. Yoksa ölürüm. Bir çiş yüzünden ölmek istemiyorum. Hem kim görecek ki? Pantolonumu indiriyorum. Islak donumu da. Gecenin üzerine işiyorum. Çişim sağa doğru eğimli bir çizgi gibi. Arkamdan konuşmalar duyuyorum. Sonunda birileri uyanmış olmalı. Çişim sanki yere hiç düşmüyor. Havada dağılıp gidiyor. <sighs> Nasıl da rahatlıyorum. Sanık yattığı kanepeye idrarını yaptığı için uyandırılır. Sorgulama tatmin edici bulunduğundan tekrar hipnotize edilmesine gerek duyulmayacaktır. Evet arkadaşlar, en fazla kafa patlatmanız gereken hikayem, sanırım aynı zamanda da en kısa hikayem. Olayın açıklamasını bilerek yapmadım. Bir kısmını zaten anlamışsınızdır ama neler olmuş, neler dönmüş, bu söyledikleri ne anlama geliyor, diğerlerine neler olmuş, fan teorisi yazabilirsiniz. <laughs> O teorilerden bazıları doğru. Ben şey gibi düşünmüyorum. David Lynch mantalitesinde birisi değilim. Yani bunun kesin bir cevabı yok. Siz ne düşünüyorsanız o olsun. Değil. Cevabı var. Bazı küçük ipuçları var. Alttan olan bazı olaylar var. Yazmayı sevdiğim bir hikaye türü. İleride kısa filmlerim ya da filmlerimde de bu yönteme başvurmak istiyorum yani. Bir film var ama alttan da bir iki filmlik daha konu var. Eğer çözebilirseniz. Hikaye bittikten sonra sonunu bilerek bir daha dinlemeniz biraz daha anlamanıza yardımcı olacaktır diyorum. Bir sonraki hikayemize kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.